Evet arkadaşlar, burada sıfıra yakın bir Tempra var. Bunu sizinle paylaşalım. Bir detaylı inceleme yapalım bu Tempra için. Çünkü araçta hata boya yokmuş arkadaşlar. Onun için bu aracı sizinle paylaşmak istedik. Tabii ki fiyatını da sizinle paylaşacağız. Yorumlarda bekliyoruz bu araçla ilgili yorumlarınızı ve düşüncelerinizi. bin dokuz yüz doksan dört model Tempra S X A yüz yirmi beş bin orijinal kilometresiymiş arkadaşlar. yüz yirmi beş binde. Etiketini çekelim ki buradan ulaşıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Araçta hata boya yokmuş.
Avuç içi kadar bile boya yok abi.
Avuç içi kadar bile yokmuş arkadaşlar bu Tempra'nın. Fabrikadan ilk çıktığı günkü gibi diyor satan abimiz. Ve hemen şöyle bir tane Şahin'e yapmıştım arkadaşlar. <laughs> Şöyle kapı sesini dinletmiştim. Yani her şey kapı sesinde bitiyor mu?
Evet, her şey kapı sesinde bitti.
Bence bitmiyor, bitmese de kapı sesi birçok şeyi bize gösteriyor. Şöyle arkadaşlar, sesi çat diye belli arkadaşlar. Yani çocukluğumuz bu arabaları içinde geçti. Onun için hani kapı sesi ilk, yani böyle yeni olanların sesi bellidir abi. Değil mi? Onu hissedersin ve aracı şöyle gösteriyorum. Şöyle arka kısmından başlayalım.
Taban halısının altındaki yalıtımlar, kapı içlerinin yalıtımları, her şey sıfır yapıldı abi.
Yani tavan halı, halıları mı yenilendi?
İç detaylı temizliği, taban halısı sıfır. Taban halısının altındaki yalıtımları sıfır.
Şöyle aracı detaylı inceliyoruz. Bu Tempra'yı yüz yirmi beş bin kilometrede şöyle zaten direksiyonundan, vites topusundan, şöyle ön göğsünden belli oluyor arkadaşlar aracın çok yıpranmadığı.
Çalışmayan aksam yok araçta.
Ve arkasını da gösterelim. Bagajını açabiliyor muyuz abi?
Açabiliriz daha biraz dağınık aynı.
Dağınık mı? Yapacak bir şey yok. Tamam, açmayalım o zaman. Şöyle Tempra'nın arka kısmını sizinle paylaştıktan sonra da şöyle üstünü de gösterelim. Bu avuç içi kadar bile boya yok diyor satan abimiz. Fiyatına ne diyorsun abi?
Abi üç yüz on diyoruz, pazarlık var.
Bu Tempra'nın fiyatı bu otopazarında üç yüz on bin T L pazarlıkta varmış. Yine etiketini size gösteriyorum. Ulaşıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu doksan dört model Tempra ile ilgili. Arkadaşlar Broadway Fairway değil mi abi?
Evet abi.
doksan dört model ve hemen abimiz aracın modelini ve fiyatını yazmış. Kısa ve öz olmuş değil mi?
Kısa ve öz abi. Garibandan garibana satılır.
<laughs> Broadway'i gösteriyorum arkadaşlar içini.
Şoför koltuğu Megane iki koltuğu abi.
Şoför niye böyle bir şey yapmışlar?
Daha rahat, daha konforlu abi. Eski sahibi bunu taktırmış <laughs> arabaya.
<laughs> Öyle. Şoför koltuğu Megane ikinin koltuğu arkadaşlar.
Jantı lastiği yeni, motoru, şanzımanı, yürüyen herhangi bir sıkıntısı yok.
Yani arabada sanki sadece şoför yaşıyormuş gibi ya da şeymiş gibi değil mi abi? <laughs> Fairway'in
Yürüyen de sıkıntı yok abi. Tabanında, kapı içlerinde, bagajında çürüğü yok.
bir sıkıntı yok zaten abimiz öyle diyor.
Aynen.
Fairway'in fiyatı ise bu otopazarında yüz altmış beş bin T L. Bu Fairway'in etiketini de gösterelim arkadaşlar. Etiketi bu şekilde. Etiketinde telefon numarası yoktu. Bilgileri ekledi satan abimiz oraya. Bunu da sizinle paylaşmış olduk. Bu Fairway yüz altmış beş bin T L. Hyundai Accent Era var arkadaşlar. iki bin on model, yüz kırk altı bin kilometrede bu araç. Tramer bin beş yüz T L. Araçta üç parça boya varmış ve şöyle etiketini paylaşalım ki buradan ulaşıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Ve fiyatı soralım abi. Fiyatı ne kadar? beş yüz kırk beş bin T L Hyundai Accent Era. Burada da yine Ankara'da çok tutulan bir araç Toyota Corolla var. Araç dizel bir dört iki bin yedi model bu araç iki yüz altı bin kilometrede, değişen yokmuş. üç parça da boya var. Etiketini de gösterelim ki buradan aracı beğendiyseniz ulaşıp deta-, daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Ve bu aracın fiyatı ise yine beş yüz kırk beş bin T L arkadaşlar. Fiat Egea var arkadaşlar. bir üç Multijet Egea Urban paketi arkadaşlar. yüz doksan altı bin kilometrede bu Fiat Egea iki bin on altı model, beyaz renkli ve araçta değişen yok. üç parça lokal boya, hasar kaydı üç bin sekiz yüz. Etiketini de şöyle detaylı bir şekilde paylaşıyorum. Yine bu araçları Emkar Motors'tan ulaşıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu Egea'nın fiyatı ise altı yüz yirmi bin T L. Ford Focus bir kasası arkadaşlar. Bu araç da iki bin model bir altı G I A en full paketi ve kilometresi iki yüz kırk altı binde. Bu araçta değişen yokmuş. beş parçada boya varmış. Hasar kaydı yok. Ve şöyle bunu da göstermiş olalım. Bu aracın fiyatı ise dört yüz on bin T L. Doğru mu abi? Bu Ford Focus bir kasa hatchback dört yüz on bin T L bu otopazarında. Hyundai Accent Era var. iki bin on bir model bir nokta dört Team paket Ve yüz elli yedi bin kilometrede hasar kaydı yokmuş. Yine etiketini sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Şu etiketten ulaşıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Ve bunun fiyatı ise dört yüz doksan bin T L. Eğer bu araçları bizim kanalımızda görüp aradıysanız da ısrarla pazarlık yapın. Bizim için ekstra indirim yapacağını söyledi satan abilerimiz. dört yüz doksan bin T L Hyundai Accent Era'nın fiyatı. iki bin bir model Fiat Palio arkadaşlar.
Bu söyledi de.
Bunu da çekelim arkadaşlar sizin için. Şöyle etiketi gösteriyorum. Bu Fiat Palio iki bin bir model iki yüz otuz sekiz binde ve şöyle buradan ulaşıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Araçta değişen yokmuş. Hatasız bir araç diye söylüyor satan abimiz. Şöyle içini de çekelim. Manuel. Bunu da belirtelim. Ve en son fiyatını da söyleyelim sizin için. Bu aracın bu otopazarındaki fiyatı üç yüz kırk beş bin T L.
Bir de benim bunu YouTube'a çeker misin?
Megane ikileri çok soruyorsunuz arkadaşlar. Yine onu da çekmiş olalım sizin için. iki bin dokuz model ikinci el.
İkinci kişi.
İkinci sahibisiniz.
Evet.
Satan abimiz ikinci sahibiymiş. Renault Megane iki. Şöyle etiketini paylaşalım. Buradan ulaşıp abimize iletişim kurabilirsiniz. Ve iki yüz sekiz bindeki bu aracın fiyatı ise bu otopazarında dört yüz altmış beş bin T L. Ankara'daki açık otopazarında bugün de otopazar turumuzu tamamladık ve otopazarını gezdik arkadaşlar. Şu an saat yaklaşık üç dört gibi ve otopazarındaki araçları ve gelen araç almaya gelenleri görüyorsunuz. Otopazarın durumu bu, bu, bu şekilde arkadaşlar. Biz her hafta buraya geliyoruz ve araç fiyatlarını buradan sizinle birlikte takip ediyoruz. Hani bizce gezdiğimiz için soruyoruz vatandaşlara ya da satan abilerimize soruyoruz. yüzde on on beşlik bir düşüş var ama bundan sonra düşmez diyorlar hem alan hem de satan vatandaşlarımız. Ve biz her hafta buraya otopazarına araç fiyatları takip etmek için geliyoruz. CarVisit kanalında eğer şu anda bu videoyu izliyorsanız ve abone değilseniz bize abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açın ki biz yeni video paylaştığımızda bizden haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.